Sizi seviyor gibi yapıp arkanızdan konuşan, dedikodunuzu yapan yapmacık insanlara eminim ki denk gelmişsinizdir. Bazen gerçekler gün yüzüne çıkana kadar fark edemeyebiliyoruz ya da öyle olduğuna inanmak istemiyoruz. Bu tür insanları önceden fark edip sınırlarınızı çizebilirsiniz. Sayacağım özellikteki kişilere lütfen dikkat edelim. Aşırı gereksiz sevgi gösterisinde bulunurlar, abartı iltifatlar gibi. Bir konu konuşulurken dinler gibi yapıp tepkilerini verip hemen konuyu kendilerine getirirler ve her işin uzmanı gibi davranırlar. Samimi samimi konuşur, güler, şakalaşır. Ortamdaki kişilerin sonrasında sizinle dedikodusunu yapar. Daha sonrasında da bir başkasına sizin dedikodunuzu yapar, unutmayın. Bu tarz insanlar eminim sizlerin de çevresinde vardır. Sizler nasıl tepkiler veriyorsunuz? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.